Herkese merhaba. Borsa Zengini kanalının bu sabahki canlı analizini kaçırdıysanız hiç dert etmeyin. Çünkü en can alıcı noktaları, en kritik bilgileri sizin için burada özetledik. Gelin bakalım bu pazartesi piyasalar bize ne anlattı ve biz nelere dikkat etmeliyiz. Hadi başlayalım. Bugün masada dört ana başlığımız var. Önce rüzgarı arkasına almış, sağlam giden hisselere bakacağız. Sonra günün en çok konuşulan olayı, bu kedi sıçraması neymiş onu bir çözeceğiz. Üçüncü adımda analistin cüzdanımızı koruyacak o kritik uyarılarına kulak vereceğiz. Ve en sonunda da bütün bu parçaları birleştirip büyük resme, yani piyasanın genel gidişatına odaklanacağız. Evet, ilk durağımız piyasadaki o günlük gürültüden sıyrılıp kendi yolunu çizen hisseler. Bakın bunlar bir günlük parlamalar değil, analistin de altını çizdiği gibi arkasında gerçek bir güç olan, istikrarlı bir yükseliş trendi yakalamış olanlar. Peki kim bu güçlü oyuncular? Listenin başında Celha var. Analist diyor ki bu yükseliş tesadüf değil, sağlam bir trendin göstergesi. Bir diğeri de Tera, adeta piyasaya ben geri döndüm diyor ve bu iddialı geri dönüşü de performansıyla kanıtlıyor. İşte bu hisseler güven veren bir momentum yakalamış durumda. Ve işte analistin tecrübesinin konuştuğu o an. Peker hissesi. Grafikler belki sat diyor ama analist tam tersini söylüyor. Neden mi? Çünkü o grafiklerin ötesine bakıyor ve hissede çok yoğun bir alım iştahı görüyor. İşte bu teknik göstergelerin bazen nasıl yetersiz kalabildiğini, piyasanın gerçek dinamiklerini okumanın ne kadar önemli olduğunu bize gösteren müthiş bir örnek. Yani hikayenin bir tarafında bu sağlam adımlarla ilerleyen hisseler var ama şimdi madalyonun diğer yüzüne geçiyoruz. Günün asıl aksiyonunun yaşandığı daha spekülatif, daha değişken hareketlere. Bu iki grup arasındaki farkı anlamak bugünkü piyasanın şifresini çözmek için anahtar olacak. Şimdi gelelim günün manşetine. Analistin dilinden düşürmediği o ilginç kedi sıçraması olayına. Düşünün, uzun zamandır kan kaybeden, yatırımcısını üzen bir sürü hisse bugün aniden, aynı anda ve çok keskin bir şekilde yukarı fırladı. Peki bu ne anlama geliyor? Analist yayın boyunca bu terimi kullandı durdu. Kedi sıçraması. Kulağa sevimli geliyor değil mi? Ama acaba yatırımcılar için gerçekten o kadar sevimli mi? Gelin bu terimin arkasındaki sır perdesini bir aralayalım. Tanım çok basit ve çok çarpıcı. Bu bir geri dönüş değil, sadece bir tepki. Hani finans dünyasında meşhur bir laf vardır ya, ölü bir kediyi bile yeterince yüksekten atarsanız yere çarptığında sıçrar. İşte bu sıçrama kedinin canlandığı anlamına gelmiyor. Sadece sert düşüşün bir yankısı. Ve bugün piyasa resmen bir kedi sıçraması günü yaşadı. Bakın, analist slaytta gördüğünüz bu hisselerin hepsini aynı kategoriye koydu. Bu tablo, hareketin ne kadar genele yayıldığını ve dipten gelen bu tepkinin ne kadar çok hisseyi etkilediğini çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ve işte en kritik uyarı. Analist bu hisselere karşı tavrını çok net koyuyor. Hiçbirine güvenmiyoruz. Mesaj çok açık. Bu yükselişler bir tuzak olabilir. Gözünüzü dört açın ve bu hisseleri çok ama çok yakından izleyin. Peki, tamam, anladık. Ama bu kadar karmaşık bir günde biz ne yapacağız? Nasıl hareket edeceğiz? İşte bu bölümde teoriden pratiğe geçiyoruz ve analistin bu dalgalanmaya karşı sunduğu somut stratejilere ve uyarılara kulak veriyoruz. İşte bu tablo analistin zihninin adeta bir röntgenini çekiyor. Bir yanda arkası sağlam, güçlü bir trende sahip B M S Çelik, diğer yanda ise çok kötü satış yiyen, riskli bir kedi sıçraması olan A D S. Analistin tercihi o kadar net ki bu iki hisse arasındaki farkı anlamak doğru yatırım kararının anahtarı aslında. Oba, makarna örneği de bize çok net bir oyun planı sunuyor. Hisse bölündükten sonra hızla mı yükseldi? Analistin tavsiyesi neydi? Karınızı cebinize atın. Bu uzun vadede hisseye inanmadığı anlamına gelmiyor, hayır. Sadece akıllı bir yatırımcının kısa vadeli fırsatları değerlendirmesi ve uzun vadeli yükselişten önce bir dinlenme süreci beklemesi gerektiğini gösteriyor. Tamam, şimdi tek tek hisselerden, ağaçlardan biraz uzaklaşıp ormanın tamamına bakalım. Bütün bu dalgalanmaların ötesinde piyasanın genel yönü nereye doğru? Büyük resmi görmek için şimdi endekse odaklanıyoruz. Günlük iniş çıkışlar kafanızı karıştırıyor olabilir ama analist diyor ki büyüteci bırakın, teleskopla bakın. Ve uzun vadeli aylık grafiğe baktığımızda resim o kadar net ki endeks sağlam bir yükseliş trendi içinde. Yani gürültüye aldanmayın, ana yön yukarı. Bu farklı zaman dilimleri piyasaya farklı pencerelerden bakmak gibi bir şey. Günlük pencereden bakınca her şey kaotik, dalgalı görünebilir. Ama haftalık ve özellikle de aylık pencereden baktığınızda o karmaşanın aslında pozitif bir ana trend üzerinde ilerlediğini görüyorsunuz. Analistin mesajı da bu. Kısa vadeli fırtınaların uzun vadeli rotanızı şaşırtmasına izin vermeyin. Özetle bugünün hikayesi tam olarak buydu. Sahne, uzun süredir unutulmuş olan yan tahtaların ve dipten zıplayan o kedilerin idi. Onlar günün yıldızı olurken ana endeks, o perde arkasında sessizce ve kararlılıkla kendi büyük yükseliş trendindeki yolculuğuna devam etti. Ve bütün bu analizin sonunda aklımızda kalan o kocaman soru şu: bugün gördüğümüz bu coşku acaba gerçek bir toparlanmanın ilk adımı mı yoksa sadece aldatıcı bir günlük bir kedi sıçraması mı? Bu haftanın geri kalanında piyasanın kaderini işte bu sorunun cevabı belirleyecek. Gözümüz piyasada olacak.